Merhabalar, ben İnci. Kanalımızın adı Letsdo. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bizi tanımayanlar veya videomuzu ilk kez izleyenler için ilk videomuzda Letsdo ekibimizden ve Letsdo adı altında hangi aktiviteleri yaptığımızı sizlere iletmiştim. Videomuzu izlemek isterseniz linki yukarıya bırakıyorum. E, ekip derken tekrar onu bu videoda da açıklık getireyim. Arkamızda böyle çalışan bir ekipten değil, ailecek bu işi yaptığımızdan bahsetmiştim. Şimdi e, koronavirüsü sebebiyle evde olduğumuz sürede evde yapılabilecek aktivitelerle ilgili farklı içerikler hazırlayacağımızı söylemiştim. Onlardan ilki bu. Bu sürede geçirdiğimiz deneyimlerimizi, yaşadıklarımızı, e, tanıştığımız yenilikleri sizlere e, aktaracağımızı söylemiştim. Yaklaşık sekiz buçuk yıldır özel sektörde dış ticaret ve pazarlama alanında çalışıyorum. Anlatmayı sevdiğimden de bahsetmiştim sizlere. O yüzden e, bu süre zarfında kendi geçirdiğim deneyimleri, öğrendiklerimi sizlere aktarmak istedim ki eğer bu alanda çalışmak isteyenleriniz olursa ya da başka bir alanda çalışsa bile alan değiştirip dış ticarete veya pazarlamaya geçmek isteyen olursa e, belki bir faydası olur. E, bu videoda size beş soru e, şeklinde dış ticaretten bahsetmeye çalışacağım. İlk sorumuz, dış ticaret ne zaman başlamıştır? Dış ticaret aslında ben ilk başladığımda, ilk okuduğum makalelerde doğudan Avrupa'ya hububat ve baharat ithalatının ve ihracatının yapılmasıyla başladığı yazıyor. Tabii bu süreçler başlayınca biz İpek yolu, baharat yolu dediğimiz kavramları duymaya başlıyoruz ve aslında ticaret döneminin, ticaret dönemi diye adlandırdığımız dönemin başladığı alanlar olarak belirtiliyordu bu makalede, bu makalelerde de. on sekizinci yüzyıla geldiğimizde ise artık makine dönemi başlıyor. Yani aslında bizim hepimizin kitaplarda okuduğu sanayi devrimi dönemi başlamış oluyor. Batı dünyası da tabii ki bu sayede bu işi öğreniyor, bu işin öneminin farkına varıyor ve artık geliştirmeye başlıyor. Artık iş doğudan batıya geçmiş oluyor. Bu işi başta doğudan batıya yaparken artık batı bu işin merkezi olmaya başlıyor. Sömürgeler oluşturuluyor. Ham madde kaynaklarını ülkeler birbirinden sağlamaya çalışıyorlar. Dolayısıyla da ülkelerin birbirlerine bağımlılığı o günden itibaren başlamış oluyor. Yani uluslararası pazar dediğimiz kavram da aslında o günlerde temeli atılmış olduğu belirtiliyor. bin dokuz yüz on dört yılına kadar bu süreç bu şekilde devam ediyor. Tabii ülkeler arası ilişkiler gelişmeye başladığından ve artık ülkelerin birbirine bağımlılığından söz ettiğimiz için doğal olarak krizler ve arkasından savaşlar çıkmaya başlıyor. bin dokuz yüz kırk beş yılına kadar Birinci Dünya Savaşı, ardından İkinci Dünya Savaşı'nı geçirmiş oluyoruz. bin dokuz yüz kırk beş yılına geldiğimizde de artık işin biraz daha şekli değişiyor. Savaşların yerine artık para, artık ekonomi, artık finans konuşmaya başlıyor. Ve ortak parasal düzen geliyor. Her şey dolara endeksleniyor. Bu sürede tabii ki birçok kurum ve örgüt de faaliyetine başlamış oluyor. I M F de bu dönemde kurulan örgütlerden bir tanesi. bin dokuz yüz yetmişlere kadar da bu süreçler bu şekilde gelişerek devam ediyor. bin dokuz yüz yetmiş ile bin dokuz yüz doksan yılları arasında biz artık farklı bir kavram duymaya başlıyoruz. Onun adı da rekabet. Artık ülkeler arası rekabet başlıyor. Ülkelerin birbirine bağımlılığı gitgide arttıkça dolayısıyla üretim, küreselleşme ve rekabete dayalı bir sistem haline geliyor. iki binli yıllara geldiğimizde ise artık klasik üretim sistemleri ve klasik alışverişler yerini bilgi ve teknolojiye bırakıyor. Aslında dış ticaret o yıllardan beri hayatımızda var olan bir kavram. Tabii ki işin içine bilgi ve teknoloji de girdikçe, gün geçtikçe de farklı boyutlara geliyor. Ha, bunu diyeceksiniz ki bundan önce dış ticaret hayatımızda yok mu? Mutlaka o dönemde üretilen o ülkeye özgü veya o topraklara özgü herhangi bir ürün veya hizmet mutlaka başka bir ülkeye veya başka topraklara gönderiliyordu. Dediğim gibi biz sadece adının dış ticaret olduğunu bilmiyorduk. İkinci sorumuz ise dış ticaretin ana başlığında olan ithalat ve ihracat nedir? İthalat, ihracata ilişkin birçok kitapta, birçok internet kaynağında farklı tanımlar, teorik tanımlar görebilirsiniz. Ama ben bu zamana kadar öğrendiğimle size aktarmaya çalışacağım. Size özgü ürün veya hizmetin başka ülkelere gönderilmesi anlamına geliyor. Bu bahsi geçen ürün veya hizmet o ülkede üretilme imkanı olabilir veya o ülkede mevcut da olabilir. Ancak yeterli miktarda değildir veya üretimi tercih etmek yerine başka ülkelerden tedarik etmeyi tercih ediyor olabilirler. Veya istenilen kriterler veya standartlar farklıdır. İhracat ise bunun tam tersi, o ülkede var olan, o ülkeye özgü bir ürün veya hizmeti sizin temin etmenizdir. Tabii ki bu ithalat veya ihracat kavramlarının doğması tamamen transferin deniz aşırı olarak yapılması, yani bir ülkenin sınırlarından başka bir ülkenin sınırlarına gönderilmesidir. Dilerseniz başka kaynaklardan daha teorik tanımlara da bakabilirsiniz. Ticarette süreç nasıl işliyor? İthalatın veya ihracatın başlaması için öncelikle iki tarafın olması gerekiyor. Üretici, alıcı, satıcı, alıcı olarak da nitelendirebilirsiniz. Çünkü bazen sadece üreten firma o malı ihraç etmez. Bazen sadece bir satıcı olarak da malı ihraç yapabilirsiniz. O yüzden üretici, alıcı veya satıcı, alıcı gibi kavramlar söz konusu. Taraflar birbirini bulduktan sonra bu tarafların ilk kez birlikte çalıştığını varsayarsak, ithalattan bahsedersek öncelikle ürünü veya hizmeti tedarik etmek istediğiniz taraflarla irtibata geçmek gerekiyor. Tabii bu söylediğim eğer biz bu firmalarla ilk kez çalışıyorsak. Biz bununla ilgili bir araştırma yapıp bunu üreten ya da satan firmayı bulduktan sonra kendileriyle iletişime geçiyoruz. Ve talep ettiğimiz ürünlerin standartlarını ve kriterlerini kendilerine bildiriyoruz. Daha sonra bu firma Bu kriterleri, bu standartları sağlayan, eğer bu ürünü üretebiliyorsa veya bu ürünü satabiliyorsa kendisinden numune talep ediyoruz ki istediğimiz ürünün veya hizmetin gerçekten bizim isteğimize uygun olup olmadığını teyit edebilelim. Daha sonra bu teyit gerçekleştikten sonra firmadan bu ürün veya hizmete ilişkin talep ettiğimiz sipariş miktarına ait bize bir teklif göndermesini istiyoruz. Yani bu ne demek? Ben bu ürünü beğendim, bu üründen bin tane istiyorum. bin tane için bana lütfen fiyat ve termin ver diyoruz. Daha sonra bu firma kendi antetli kağıdına veya kendi kurumsal kağıdına, adına her ne derseniz, fiyatını, adedini ve terminini gösterecek şekilde bunu size iletiyor. Tabii ki bu da aslında bir nevi bir sözleşme. Yani sizin bu ithalatı yapmanız için gerekli şartları gösteren aslında bir nevi bir sözleşme. Bu sözleşmede şu detayların olması gerekiyor. İstenilen ürün, sipariş edilen ürün adedi, ürünün birim fiyatı, toplam fiyatı, teslim şekli, ödeme şekli ve teslim tarihinin bu sözleşmede belirtilmesi gerekiyor. Neden bu sözleşmede bunların belirtilmesi gerekiyor? Çünkü siz o sözleşmeyle, o sözleşmede belirtilen kriterlere göre bu alımı yapacaksınız. Sonrasında bunları sözleşmeye belirtmediğiniz takdirde yaşanabilecek sıkıntılarda tarafların birbirine iddia etme şansı yok. Tabii ki bu söylediğim sizin uzun yıllardır bir tedarikçiniz varsa ve uzun yıllardır e, bu firmayla çalışıyorsanız geçerli değil. Tabii ki uzun yıllardır çalışılan durumlarda ilişkiler kuvvetli ve daha güvene dayalı oluyor. Daha sonra siz bu şartları kabul ediyorsanız bu sözleşmeyi veya bu teklifi, ki İngilizce'de bu aslında proforma olarak nitelendirilir. Bu proformayı siz kabul ediyorsanız imzalıyorsunuz. Karşı taraf da imzalıyor ve aslında sözleşme yapılmış oluyor. Daha sonra eğer ilk kez çalışıyorsanız bu firmayla bu siparişin netleşmesi için karşı tarafa ödeme yapmanız gerekiyor. İhracatta bahsettiğimiz süreç ise aslında bunun tam tersi. Bu ithalatta sözleşmeyi hazırlayan taraf karşı taraf, ihracatta ise sözleşmeyi hazırlayan ve şartlarını belirten siz oluyorsunuz. Ha, tabii ki hem ithalatta hem ihracatta eğer bu şartlarda farklı düşünceleri olan taraflar varsa bunlar karşılıklı görüşmelerle sonuçlandırılıp antat kalınabilir. Daha sonra siz ya da karşı taraf işin ithalat ya da ihracat olmasına göre ödeme süreçlerini gerçekleştirdikten sonra, ki ödeme türlerini ayrı bir videoda size anlatıyor olacağım çok detaylı olduğu için. Ödeme süreçleri netleştikten sonra size verilen termin ya da sizin verdiğiniz termin geldiğinde ürünlerin sevkiyatını anlaşılan nakliye şeklinden transfer etmeniz gerekiyor. Eğer ki ürününüz elektronik veya sonrasında sorun yaşanabilecek tarzda bir ürün ise mutlaka buna ilişkin teknik şartları veya sonrasında yaşanacak probleme ait garanti ile ilgili şartları da sözleşmede veya teklifte veya proformada belirtmenizde fayda var. Ben tekstil makineleri sektöründe çalıştığım için E, bizim için teknik şartlar ve e, bazı detaylar çok çok önemli oluyor. Çünkü tekstil makinesi, yani örme makinesi veya çorap makinesi veya triko makinesi dediğiniz şey bizim giydiğimiz çorapları üreten makinelerden bahsediyorum. Veya üzerinizdeki e, şu an giydiğiniz e, gömlekleri e, gömlek haline gelebilmesi için öncelikle kumaşının örülmesi gerekiyor. Bu kumaşları üreten örme makinalarından bahsediyorum. Dolayısıyla burada sizin yapmak istediğiniz veya sizin koleksiyonunuza ait ürünlere ilişkin doğru ürünü, doğru kumaşı üretemeyecekse ve biz bunu üretebileceğini söylüyorsak bu da teknik bir şarta giriyor ve dolayısıyla burada aslında biz müşterinin ihtiyacına uygun olmayan bir ürünü satmış oluyoruz. Dolayısıyla ürününüzün müşterinin ihtiyaçlarına karşılayıp karşılamayacağına ilişkin teknik hususlara dayalı bir satış ise bu veya sipariş ise mutlaka bu tarz teknik şartları veya garanti şartlarını mutlaka sözleşmede belirtmelisiniz. Dış ticaret nasıl yapılır? Siz tedarikçinizle her türlü anlaşmayı yaptıktan sonra ya da karşı tarafta satıcınız sizinle tedarikçi olarak her türlü anlaşmayı yapıp malı sevk ettikten sonra ürünler ithalat olarak konuşursak ürünler buraya geldiğinde onu ithal yapabilmeniz için öncelikle gümrükten geçmesi gerekiyor. Ben çok teorik anlatmıyorum bu arada, başta da söylediğim gibi tamamen kendi yaşadığım ve kendi öğrendiklerime göre anlatıyorum. O yüzden lütfen teoriyle ilgili sorularınız olursa e, bana videonun altına yazarsanız elimden geldiğince araştırıp cevaplamaya çalışırım. Dediğim gibi öncelikle ürünlerinizin gümrükten geçmesi gerekiyor. Tabii ki ürünlerin gümrükte yer aldığı standartlar ve e, gümrük prosedürü ürüne göre değişiklik gösteriyor. Neden? Çünkü her ürünün yer aldığı bir gümrük tarife cetveli var. Ve bu gümrük tarife cetvelinde sizin ürününüzün özelliğine göre bir numara veriliyor. Ki biz bu numaraya G T I P numarası, yani gümrük tarife pozisyon numarası diyoruz. Ürünlerin gümrük tarife numaralarının yer aldığı listeye de cetvel, gümrük tarife cetveli diyoruz. İnternete gümrük tarife cetveli yazdığınızda, ki videoya görüntüsünü ekleyeceğim, oradan da görebilirsiniz. Her ürün grubunun bir fasıl numarası vardır. Birden başlayarak devam eder. Ve bu fasıl içerisinde örnek veriyorum seksen dört tekstil makinaları fasılıdır. Ve bunun altında tekstil makinaları farklı kategorilerde numaralandırılır. seksen dört kırk yedi gibi mesela. Aslında Türkiye'de sizin gümrük tarife kodunuzun on iki hanesi olması gerekir. Bunun ilk sekiz hanesi her ülkede geçerli olan koddur. Kalan son dört hanesi ise sizin ülkenizdeki kodudur. E, o yüzden yurt dışından genelde insanlar ürünlerini gönderirken evrakların üzerine sekiz hane olarak bu gümrük tarife kodunu yazarlar. Gümrük işlemleri için gümrük tarife kodu o yüzden oldukça önemlidir. Çünkü sizin gümrük vergisi oranı, katma değer vergisi oranı, varsa özel tüketim vergisi oranı hepsi bu gümrük tarife cetveline göre belirlenecektir.
Tabii bütün bu gümrük tarife kodlarını işleme alabilmesi ve gümrükte gerekli işlemleri yapabilmesi için öncelikle bir gümrükçünüzün olması gerekiyor veya kendi firmanızın içerisinde gümrüğe sizin gelen mallarınızı beyan edebilecek bir gümrük müşavirinizin olması gerekiyor. Ki biz bu işi genelde gümrükçüler aracılığıyla, gümrük müşavirliği firmaları aracılığıyla yürütüyoruz. Bizim dildeki ismi gümrükçüdür. Na- nasıl anlaşıyorsunuz bu gümrükçünüzle? Daha önceden çalıştığınız bir gümrükçünüz yoksa internetten araştırarak bulduğunuz firmalarla görüşerek bir gümrükçüyle çalışmaya karar verebilirsiniz. Veya sizin etrafınızda çalıştığı bir gümrükçü olan bir arkadaşınız veya bir yakınınız varsa ondan da bilgi alabilirsiniz. Bu ilk etapta bir yıllık bir vekalet olur. Daha sonra güvene dayalı ilişki yürüdükçe bu vekaletin yıl süresini uzatabilirsiniz. Daha sonra gümrükçünüzle vekaletinizi imzaladıktan sonra artık çalışmaya başlamış oluyorsunuz. Daha sonrasında ithalat için söylüyorum. Yurt dışından size gelen evrakları ve gelen ürüne ilişkin bütün teknik bilgileri gümrükçünüze iletiyorsunuz. Ve gümrükçünüz bu gelen malzemeleri gümrükten geçirmeniz için gümrüğe sizin adınıza beyanda bulunuyor. Ve beyanname yazıyor. Beyannamenin görüntüsünü de videoya ekliyorum. Beyannameler genelde üç nüshadan oluşur ve en üst nüshası yeşil olandır. Bu beyannameyi artık elektronik ortamlarda yazılıyor. Eskiden e, elle yazılıyormuş ilk zamanlar, ancak sonrasında artık bilgisayar üzerinden yazılıyor. Daha sonra dosya halinde gümrüğe gönderiliyor. Ve ilgili gümrük memuru sizin dosyanızı inceliyor. Daha sonra vergilerinizi ödedikten sonra malzemelerinizi çekiyorsunuz. Tabii ki üründe herhangi bir sıkıntı veya gümrüksel olarak herhangi bir sıkıntı yoksa. Gümrük süreçlerine şimdi girmiyorum. Daha detaylı olarak ayrı bir videoda size anlatıyor olacağım. Dolayısıyla da aslında dış ticaret genel olarak da bu şekilde işliyor. Aslında biraz daha sürecin içine girmiş olduğumuzu göreceksiniz. Zaten tedarikçinin bulunma kısmını veya satıcı alıcının birbiriyle nasıl iletişim kurduklarını ve gerekli şartların olduğu sözleşmenin veya teklifin nasıl detaylandırılması gerektiğini konuşmuştuk. Şimdi buradaki kısım iş malzemeler hazır olduktan sonra buradaki gümrüğe gelene kadarki kısmı biraz daha detaylandıralım. Firma ürünleri temin ettikten sonra buraya göndermeden önce aslında bu işin en iyisi evrakları size önceden göndermesi. Ve bu evrakların üzerinde yazılması gereken bazı şeyler var tabii ki. Bu detayları da mutlaka evrakların üzerine yazmalıdır. Daha sonra siz gelen bütün bu evrakları önceden mutlaka gümrükçünüze gönderin. Gümrükçünüz incelesin ki bazen çünkü karşı tarafın yazdığı gümrük tarife kodu veya burada geçerli olan gümrük tarife kodunda bazı farklılıklar olabiliyor. Daha sonra buraya geldiğinizde beyannamede gümrük memuru eğer bunun gümrük tarife kodunun yanlış olduğunu fark ederse size ekstra, ki bu mal bedelinin yaklaşık üç katı kadar ceza kesebiliyor. O yüzden bu tarz sıkıntılarla karşılaşmamak için evrakları göndermeden önce, yüklemeyi yapmadan önce mutlaka evrakları sizinle paylaşıp sizin de gümrükçünüzle paylaşmanızda fayda var.
En azından gümrükçünüz bu evraklarda bir yanlışlık varsa, yapılması gereken değişiklikler varsa bunu yükleme öncesinde yaptırabilir. Veya gümrükte sizin bilmediğiniz, sizin öngöremeyeceğiniz ancak talep edilebilecek bir evrak olursa bunu sizin karşıya bildirmenizi sağlayacaktır. Daha sonrasında yükleme şekline göre, ki bu hava yolu olabilir, karayolu olabilir, deniz yolu olabilir, bazı bölgelere, bazı ülkelere göre demir yolu olabilir veya bu dört yol karışık olarak kullanılabilir ki buna biz multimodal taşımacılık diyoruz. Taşıma şekillerini de ayrı bir videoda size daha detaylı olarak anlatacağım ki daha net olsun. Hem de buradaki videoyu çok fazla uzatmamış olsun. Nakliye şeklinize göre nakliye firmaları araştırmaya başlıyorsunuz. Ve en az üç firmadan teklif alın ki karşılaştırma şansınız olsun. Tabii ki sizin bu teklifi isteyebilmeniz için öncelikle yurt dışındaki firmanın size gönderilecek malın paket detaylarını bildirmesi gerekiyor. Bu ne demek? Örnek veriyorum, sizin siparişleriniz toplamda dört koli yapıyorsa bu dört kolinin ebatlarını en boy yükseklik olarak ve ağırlık olarak bildirmesi gerekiyor. Eğer bu dört koli değil bunları bir palete yerleştirdiyse veya birden fazla palete yerleştirdiyse kaç palet olduğunu artı paletlerin ölçüsünü de bildirmesi gerekiyor ki siz sahip olduğunuz bütün bu detayları nakliye firmalarına iletebilirsiniz ki onlar da sizin malzemenizin yer aldığı hacmi ona göre hesaplasın ve ona göre size doğru fiyatı versin. Bu tür durumlarda ben ilk başlarda çok sıkıntı yaşıyordum. Çünkü çok da fazla bilmediğim için, yeni öğrendiğim için gelen ebatlar sadece kolinin ebatları olabiliyordu. Palet ebatı olmuyordu. Örnek veriyorum, dört koli bir metreküp yer kaplıyorsa paletli olduğu zaman iki metreküp yer kaplayabiliyordu. O zaman da nakliyecinin size verdiği fiyat bir metreküp üzerinden olduğundan mal yüklendiğinde fiyat iki metreküpe göre değiştiğinden siz onay aldığınız fiyata göre aslında yanlış fiyat bildirmiş oluyordunuz. O yüzden paket detaylarının tüm detayları ve nakliyeciden aldığınız fiyatın doğruluğu işin sonradan sıkıntı yaşanmaması için çok çok önem arz ediyor. Ve nakliye fiyatlarına karar verdikten sonra eğer dış ticaret sorumlusu veya uzmanıysanız genelde mutlaka ya bağlı bulunduğunuz bölüm departmanından onay almanız gerekir. Onayınızı alıp ilgili firmaya onayı verdikten sonra burada sizin anlaştığınız nakliyeci firma o ülkedeki kendi acentasıyla veya kendi ofisiyle iletişime geçiyor. Daha sonra oradaki acenta ya da ofis de sizin tedarikçinizle iletişime geçiyor ve malların alımını organize ediyor. Daha sonra ilgili nakliye şekliyle mallar buraya geldikten sonra zaten gümrük işlemlerinin gerçekleştirme sürecini anlatmıştık. Bugünkü son sorumuz, dış ticarette gerekli temel evraklar nelerdir? Bir. Fatura. E, malınızın detayını gösteren, birim fiyatını ve toplam tutarını gösteren bir fatura. İki. Çeki listesi. Çeki listesini her firma hazırlamayabilir e, ama hazırlaması konusunda e, mutlaka ön ayak olun.
Kendinde yoksa bile, daha önce hazırlamamışsa bile siz mutlaka internetten bir örnek bulun, gönderin. Çünkü bu ebat konusu, ağırlık konusu çok çok önemli bir konu. Siz o firmadan aldığınız bilgileri buradaki e, nakliyeciye veya gümrükçüye ilettiğiniz zaman ve eğer o bilgilerde bir yanlışlık varsa bu sefer işin ceremesine siz katlanıyorsunuz. En azından firma böyle bildirdi deyip elinizde bir belge olmasında fayda var. üç. Eğer malzemeleriniz Avrupa'dan geliyorsa Avrupa içi dolaşım belgesi mutlaka olmalıdır. O size hem Avrupa içinde bu ürünün hareket edebilmesini sağlıyor hem de aynı zamanda burada vergi muafiyeti sağlıyor. Menşei belgesi. Eskiden fatura menşeisi yeterli oluyordu. Yani faturanızın üzerine, örnek veriyorum, Almanya'dan gelen bir malsa Made in Germany yazması veya Almanya menşelidir yazması yeterli oluyordu. Ancak gümrükte artık bu kaldırıldı. Hatta sonrasında Export Declaration dediğimiz ihracatçı beyanı diye bir kavram geldi ama artık o da kalktı. Ürünlerin menşeisinin yanlış bildirildiğine dair çok problem yaşandığı için artık menşei şehadetnamesi, ki bu konsolosluk onaylı, daha doğrusu apostroflu dediğimiz mühürlü bir evraktır. İlgili odalar birliğinden ya da konsolosluktan onaylı olması gerekiyor. O yüzden artık menşei şehadetnamesi zorunlu evraklardan bir tanesi. Olmazsa ne olur derseniz, menşei şehadetnamesi olmadığı zaman ürüne bağlı olarak farklı oranlarda ciddi vergiler ödeyebilirsiniz. Bu bazen yüzde bir nokta yedi olabilir ama bazen yüzde yirmilere kadar çıkabiliyor. O yüzden olması size maliyet avantajı da sağlayacaktır aynı zamanda. Ürününüz uzak doğudan geliyorsa, özellikle ürüne ilişkin C E mevzuatı var ise test raporları ve ürünün C E deklarasyonu. Bunlar aslında temelde sayabileceğimiz evraklar. Tabii ki ürünün içeriğine göre gıda, petrol veya bu tarzda farklı içerikler olduğu zaman, farklı ürünler olduğu zaman istenilen belgeler de tabii ki farklılaşacaktır. Mesela biz bir seferinde yağ getirdik ve bu getirdiğimiz yağ petrokimyaya tabi olduğu için bizden M S D S belgesi istediler. M S D S belgesi aslında ürünün içerik belgesi. Yani ürün ne kadar tehlike yaratıyor, ürünün içeriğinde tehlike yaratacak ne var veya yok. Veya mesela iplik için e, gümrükte farklı belgeler istenilebiliyor. Çünkü iplik de bir nevi kimyasal içerik içerebiliyor ve bazen bunun için de sizden ekstra belge talep edebiliyorlar. Bunlar aslında temelde olan belgeler ama dediğim gibi ürüne göre, ürününüzün e, bağlı bulunduğu gümrükteki alt birime göre de e, istenilen e, veya talep edilen evraklar farklılaşabilir. Dış ticarete ilişkin ilk videomuzda umarım sizin için çok sıkıcı olmamıştır. Genel olarak dış ticaret hakkında bilgi vermeye ve genel olarak nasıl işlediğini anlatmaya çalıştım. Diğer videolarda da dış ticareti anlatmaya devam edeceğim. Sorularınız olursa veya bu konuda daha fazla tecrübeniz varsa, daha farklı şeyler gördüyseniz anlatırsanız buradan da paylaşma imkanımız olur. En azından hep birlikte öğrenmiş oluruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.